Oturup zır zır ağlayacağınıza kalkın siz de İslam'ı anlatın, ama masallarla dolu olan kısmını değil gerçek yüzünü ve kaynaklarını ortaya koyarak. Buna rağmen insanlar gerçekten dinden çıkıyorsa git tekrar davet et mantıken. on beş on altı yaşındaki çocuklar benim yazılarımı okuyup dinden çıkmışsa demek ki sen benden daha iyi yazılar ya da videolar çektiğinde dine dönme ihtimali de var. Ben yapabiliyorsam sen niye yapamıyorsun? Kaldı ki insanları dine inandırmak, onları dinden çıkarmaktan daha kolay, biz madem insanları kandırıyoruz. Madem yanlış yoldayız. O zaman git doğru yolu anlat kardeşim. Ağlama ayetlerden bahset, niye inanmaları gerektiğini söyle, işte sizin probleminiz burada başlıyor. bin dört yüz yıldır kimse bilemedi mi? bin dört yüz yıldır kimse bu dini anlayamadı mı? Sen dinden çıktın da çok mu akıllısın? Sen çok mu bir şeyler biliyorsun da gelip dinimi eleştiriyorsun? Şunu belirteyim, bin dört yüz yıldır bir şeyleri bilenlere zaten dinsiz diyorsunuz. bin dört yüz yıldır anca ağlayıp öyle ağlayıp sağa sola saldırıyorsunuz. Ben bu millet nasıl bu dinlere inanıyor diye sizlerin yaptığı gibi oturup hüngür hüngür ağlamam bu dine inanıyorlar diye. Hani bana diyorsunuz ya çok mu akıllısın, çok mu biliyorsun bizim dinimizi diye. Evet, yobaz takımı sizlerden daha akıllı olduğumu ve inandığınız dininizi sizlerden daha iyi biliyorum. Bu konuda hiç de mütevazı olmayacağım, kusura bakmayınız. Ben aklımı kiraya vermedim. İlahi diye nitelendirdiğiniz hatalarla dolu, bir insan yazması kitaba iman edecek kadar da zeka özürlü değilim. O kitabımızı en ince detayına kadar okumuş, araştırmış, sorgulamış biriyim. Öyle iki ayetle de yapmadım bu işi, onun hadis külliyatını, siyer kaynaklarını tam detaylarıyla inceleyerek oluşturdum. Tüm yazılarımı ağlayacağınıza gidin inandığınız dini adam gibi öğrenin derim. İş felsefe ve tarih olunca nereden cevap vereceğinizi bilmiyorsunuz. Zira hiçbir bilginiz yok, hiç okumamışsınız. Lakin iş din olduğunda hemen motora bağlıyorsunuz. Çünkü bir şeyleri papağan gibi ezberlemişsiniz, hakikat zannediyorsunuz.